Adem Murat Yücel'in iki bin on beşte hizmete soktuğu asfalt plenti ve asfalt serim makinasıyla şehrin sıcak asfalt ihtiyacının tamamı karşılanıyor. Tesiste belediye kendi asfaltını kendi ekipmanıyla ürettiği için dışarıdan hizmet alımı yapmak zorunda da kalmıyor. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel'in direktifleriyle iki bin on beşte son teknolojiye uygun olarak kurulan asfalt plentini hizmete soktuklarını belirten Alanya Belediye Başkan Yardımcısı ve Fen İşleri Müdürü Özgür Karamut, günde yaklaşık bin beş yüz ton asfalt üretiyoruz. Bu sayede şehir merkezinde açılan her yolun sıcak asfaltını kendi tesisimizde ürettiğimiz asfaltı döküyoruz dedi.
Asfalt plantimiz iki bin on beş yılında kuruldu. Ee, son teknolojilerle beraber e, bitümde maksimum tasarruf ederek son model bir makinamızdır. Ee, bizim makinanın, e, asfalt plantimizin saatlik kapasitesi yüz elli ton. Yani o da e, günde aşağı yukarı bin bin beş yüz ton arası malzeme sıcak asfalt üretebiliyoruz. Bu da Alanya'mız için e, gayet yeterli bir miktardır. E, iki bin on beş yılında başkanımız, başkanımızın talimatıyla hem asfalt plantini yeniledik hem de finişerimizi, yani asfalt serme makinelerimizi yeniledik. Bunlar son teknoloji Alman malı olup e, üretim konusunda, kalite konusunda e, en üst düzeye çıktık. Şu anda bu bölgede e, bu plantten, e, bizim bu finişerlerimizden başka belediyelerde yok zaten.
Karamut metrekareye iki yüz elli kilo sıcak asfalt kullanıldığını söyledi.
E, diye düşündüğümüz zaman bizim gün şey yıllık altmış yetmiş kilometre sıcak asfalt yapma kapasitemiz var. Ee, yeni yollar açıldıkça zaten biz de hiçbir yeri e, boş bırakmıyoruz. Her taraf sıcak asfalt yapmaya çalışıyoruz.
Alanya Belediyesi olarak üretken ve sosyal belediyecilik anlayışıyla gönül belediyeciliğini birleştirerek hizmet veriyoruz diyen Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, üretken belediyecilik olarak geçen dönem kurmuş olduğumuz asfalt plentini geliştirerek saatte yüz altmış yüz yetmiş doğum sıcak asfalt üretecek kapasiteye çıktık. Artık hem tasarruf ediyoruz hem öz kaynaklarımızın daha fazla gelişmesine vesile oluyoruz dedi.
Saatte yüz altmış yüz yetmiş ton sıcak asfaltımızı kendimiz üretebiliyoruz ve tabii ki böylelikle Ar-Ge tesisi de kendimizin olunca e, üretimde neredeyse maliyeti yarı yarıya düşürüyoruz. Sıcak asfalt şantiyemizi biz genellikle kış aylarında daha çok yoğun oluyoruz. Çünkü e, asfalt malzemesinin daha ucuz olması. Yazında satın kaplamaya önem veriyoruz. E, köylerimizde ve yaylalarımızda onu kullanıyoruz.
Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, asfaltı daha ucuza üretebilmek için on bir milyon T L maliyetle asfalt plenti ve maden kalker ocağı olmak üzere iki büyük tesisi hayata geçirmişti.
Tek belediyelerden, ender belediyelerden birisiyiz. Hem mikserlerimiz hem pompalarımız E, kendimizin, Ar-Ge tesisi de kendimiz olunca da aynen orada da neredeyse yüzde elliye yakın e, serbest piyasadan daha yüzde elliye ucuz bir üretim sağlamış oluyoruz.